Saygıdeğer hocam, değerli meslektaşlarım. Rotator manşet oturumunun son konuşması. Subskapularis yırtıkları. Aslında artroskopik cerrahi gelişim sürecine bakacak olursak da subskapularis yırtıkları da bu en son farkındalığı iyice artmış, tamir tekniklerinin giderek geliştiği yırtıklar olarak karşımıza çıkıyor. Bu senkronize olmuyor herhalde. Bilmiyorum, basıyorum ama nereye doğru basacağız? Tamam. Subscapularis aslında geniş, büyük bir kas. Rotator manşetin en kuvvetli kası. Kas öbekleri şeklinde karşımıza çıkıyor. Yaklaşık 4-5 adet kas öbeği şeklinde gelip bir tendon oluşturuyor. Tabii bu tendon her zaman her hastada standart değil. Bir tendondan 6 tendona kadar çoklu tendon şeklinde de karşımıza çıkabiliyor. En güçlü rotator manşet kası dedik. Bu tendon yapışırken aslında tüm subscapularis'in yapıştığı yüzey tendon şeklinde yapışmıyor. Üst 2/3'ü tendon şeklinde yapışıyor. Biz bu tendonun da artroskopik olarak yaklaşık 1/3'lük kısmını eklem içerisinden görüyoruz. Bir kısmı da burada olduğu gibi sadece kas şeklinde yapışmakta. Tuberculum minus'un hafif distaline. Sinir innervasyonu da biraz farklı. Üst tarafı ve alt tarafı olarak ikiye ayrılıyor. Üstü üst subskapular sinir, altı da alt subskapular sinir innerve ediyor. Peki ne işe yarıyor bu farklı çalışması, bu farklı sinirlerle innerve olması? Omuzun farklı hareketlerinde farklı kas lifleri etkili oluyor. Biliyoruz ki en majör hareket internal rotasyon. En fazla yaptığı, en kuvvetli yaptığı o. Ancak deltoid abdüksiyonu yaptığı zaman deltoid'e yardımcı olabiliyor. Özellikle bu kuvvet rektörü gördüğümüz gibi humerus'un ekvatorunun biraz üzerine doğru çıktığı zaman omuz hareketi üstteki lifler deltoid'e abdüksiyon yönünde de etki ediyor ve böylece humerus'la glenoid arasında bir konkavite kompresyon etkisi oluşturuyor. Stabilitede oldukça etkili. Bu dinamik etkiden bu stabiliteyi sağlıyor. Tabii pasif stabilizasyon etkisi de var ki bunu kadavra çalışmalarından görüyoruz. Özellikle yaşlı hastalarda anterior çıkıklarda subscapularis yırtıklarının oldukça sık eşlik ettiğini görebiliyoruz. Bunun sebebi de anteriordaki bu Göstermiş olduğu stabilizasyon etkisi. Konkavite kompresyon etkisini ve stabilizasyon etkisini subscapularis ön taraftan, arka taraftan ise infraspinatus ve teres minor ile birlikte yapıyor. Dolayısıyla aslında omuz stabilitesinde oldukça etkili bir rotator manşet kası olduğunu görüyoruz. Eklem içerisinden az önce bahsettik, tendonun sadece bir kısmını görüyoruz. Burada tabii kadavra kesit olduğu için içeride sıvı dolu olmadığı için daha lateralini şu an göremiyoruz. Buradaki yakın ilişkiler çok önemli. Ne önemli? Subscapularis hemen anteriorunda, medialinde komşu olduğu bisepsin uzun başı var. Ve şu görmüş olduğumuz superior glenohumeral ligament. Biliyoruz ki bu da oldukça omuz stabilitesinde etkili bir ligament. Bu komşulukları nedeniyle subscapularis yırtıklarına hem biceps uzun başı hem de bu coracohumeral ligamendeki patolojilerde eşlik edebiliyor. Bu artroskopik görünüm. Tendonu görüyoruz inferiordan. O bahsettiğimiz zaten anatomi bölümünde bahsedildi. Superior glenohumeral ligamen. Aynı zamanda coracohumeral ligamen de aynı şekilde bunun komşuluğundan geçiyoruz. Biliyoruz yukarıda rotatör kabloyu oluşturuyor. Ve biceps uzun başıyla olan ilişkisi oldukça önemli. Neden önemli? Çünkü eğer subscapularis yırtığı varsa SLAP lezyonları, biceps uzun başındaki patolojiler eşlik ettiğini göreceğiz. Sadece SLAP lezyonu varsa, bisepste dejenerasyon varsa mutlaka subscapularis'te yırtık var mı diye subscapularis'i iyice bir muayene etmemiz lazım. Yırtık patogenezi genellikle birçok faktör suçlanmış. En bilineni travma, en fazla kanıtlanmış olan travma. Onun dışında intrinsek dejenerasyonlar, bozulmuş vaskülerite ve son zamanlarda biraz güncel olan subkorakoid sıkışma bu subscapularis yırtıklarının patogenezinde yer alabiliyor. Subkorakoid sıkışma ile ilgili çok fazla literatürde farklı görüşlerin olduğunu görüyoruz. Bunun bir subscapularis yırtığına neden olan bir etken olduğunu söyleyenler de var. Etkisinin olmadığını söyleyenler de var. Genellikle 6 milimden veya 8 milimden küçük bir aralığın olması <clears throat> yırtıklara predispozan faktör olduğu söyleniyor. Burada bir kadavra kesiti ve bir çizim görüyoruz. Birçok ölçüm yapılmış. Bu subscapularis yırtılırken acaba neye bağlı yırtılıyor? Bunu kolaylaştıran faktörler var mıdır? Korakoidin kalınlığından, slope açısından, korakoidle glenoid arasındaki mesafeden, korakoidle glenoid arasındaki mesafeden ve humerus başıyla olan ilişkisinden dolayı birçok ölçüm yapılmış ve bunları subscapularis yırtıklarla subkorakoid sıkışmayla bağdaştırmaya çalışılmış ve bu literatürde bununla ilgili çok fazla bilgi var ama tam kanıtlanmış bir sebep yok. Subkorakoid sıkışmada ne oluyor? Subkorakoid sıkışmanın yırtığa predispoze olduğunu savunan görüşler diyorlar ki bu sıkışma Subscapularis'in seyri boyunca özellikle internal rotasyonda tuberculum minus'ta aradaki mesafenin daralması sonrasında meydana gelen bir sıkışma oluyor ve bu yırtıklara neden oluyor. Bu da bu çamaşır sıkıcı etkisi şeklinde tanımlanmış. Bu şekilde sıkıştığı zaman korakoid önden bir kompresyon etkisi yapıyor. Arka taraftan, yani bizim eklem içerisinden gördüğümüz yerde de bir tensil kuvvet oluşuyor ve yırtıklar buradan oluşmaya başlıyor. Aslında biz eklem içerisinden ilk yırtığın oluşmaya başladığı bölgeden biz rahatlıkla bu yırtıkları görmeye başlıyoruz. Bu lezyona da ne deniyor? Tuf lezyonu deniyor. Yani subscapularis'in arka yüzey fibrillerinin tensil hasarı şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada artık özellikle biz subscapularis yırtıkları aksiyel kesitlerde değerlendiriyoruz. Burada yırtılmış bir subscapularis. Burada ise bakacak olursak T2 bir kesit bu. Ön tarafta hipo, arka tarafta hiperleşmeye başlamış. Yani tuf lezyonu artık başlamış bir MR kesiti görmekteyiz. Çeşitli ölçümler var dedik. Bu ölçümler en başta gelen, en çok incelenen hangisi? Korakoid ile humerus arasındaki mesafe. Aksiyel ve sagital oblik kesitlerde bakılabiliyor. Burada yapılan çalışmalarda <clears throat> bunun özellikle 5,5 milim altında olması, kimi çalışmalara göre 6,5 milim altında olması yırtığı predispoze ediyor. Bununla ilgili tabii Gazi Omuz'un da bir tecrübesi var. Yapılan çalışmada çok fazla aslında etki etmediği subkorakoid sıkışmanın bu mesafenin yırtık olanlarla olmayanlar mukayese edildiği zaman arada istatistiksel olarak anlamlı farkların çıkmadığı, aksiyel kesitlerde biraz daha daralmanın fazla olduğu gösterilmiş. Biraz daha bu çalışmada yapılan şu, hangisi daha çok etkili diye bakıldığında aslında korakoid taşmanın daha etkili olduğu söyleniyor. Glenoid'den çekilen bir hat ve korakoid taşmayı nasıl hesaplıyoruz? Korakoidin tabanından laterallere kadar olan kısım. Bu kısım ne kadar uzunsa tüberkülüm majus'a kadar olan mesafede o kadar alınmış oluyor. Özellikle iç rotasyonda orada subscapularis'in sıkıştığını görebiliyoruz ve yırtıklar oluşabiliyor ki bu istatistiksel olarak da bu korakoid taşma daha anlamlı bulundu. Tendon sayısı konuşmanın başında söylediğimiz gibi tendon tek bir tendon şeklinde gelemeyebiliyor. Birçok tendon şeklinde 1 ile 6 arasında olduğu literatürde söyleniyor kadavra çalışmalarında. Genellikle bizim kendi tecrübelerimizde 3-4 tendon civarında olduğunu görüyoruz. Tendon sayısı azaldıkça da bu sıkışmanın arttığı görüldü bizim kendi klinik tecrübelerimizde. Bunun sebebi de biz şuna bağladık. Tendon sayısı azaldıkça o yükü edinmek için daha kalın bir tendon o görevi üstleniyor. Dolayısıyla bu da sıkışmaya neden olabiliyor.
Burada bir sorumuz var. Subscapularis'i değerlendirirken ki yapmış olduğumuz fizik muayene testlerinden spesifitesi, özgüllüğü, duyarlılığı en fazla hangisidir? Lift off lock işareti, belly press testi, belly off testi, Beyrak testi ve drop arm testi. Sorumuz bu. Subscapularis yırtığı supraspinatus yırtıklarına göre daha az gözüküyor. Yırtık mekanizması özellikle akut yaralanmalarda, özellikle omuz nasıl bir Bankart lezyonu oluşma mekanizmasında abdüksiyon, dış rotasyon oluyorsa bunda da özellikle yaşlı hastalarda bu şekilde yırtılabiliyor. Ancak yine bu pozisyondayken aşırı bir kontralateral bir düzeyde bir kuvvet uyguladığımız zaman da yine bu dirence bağlı olarak yırtılabiliyor. Şimdi ben burada şu farkındalığı size göstermek istiyorum. Eskiden ya 2000'li yılların başlarında artroskopinin gelişmesiyle beraber omuz alanında özellikle artmasıyla beraber daha doğrusu başlangıçta bu subscapularis yırtıkları çok düşük olarak söyleniyordu. Sonra yapılan çalışmalar %8, 27, 29, 45'lere, 49'lara kadar geldiğini görüyoruz. Aslında çok ihmal edilebilen bir tendon. Belki içimizde de artroskopi yapan meslektaşlarımız vardır. Yani subscapularis biz direkt masif yırtıklarda, büyük yırtıklarda hemen yukarıya doğru belki ilk başlarda odaklanıyoruz ama subscapularis'i çok iyi belki muayene ilk öğrenme yerimizin başında çok fazla yapmıyor olabiliriz. Subscapularis bununla ilgili olarak bizim Gazi arşivin oldukça düzenli bir şekilde tutulduğu için oradan bazı örnekler vermek istiyorum. Baktığımız zaman yaklaşık 4000'i geçti, 5000'e yaklaştı omuz artroskopisi kayıtlı olan sayıları. Bunların 1062 tanesinde subscapularis'teki patoloji var ve bunların 969'u tamir. Yani oldukça aslında yüksek oranda subscapularis yırtıklarının olduğunu görüyoruz. Bu subscapularis yırtıklarının sadece 166 tanesi izole. Yani ne kadar rotator kafa eşlik ediyor. Tam kat ve masif yırtıklarda ne kadar yüksek oranda subscapularis yırtığı olduğunu görüyoruz. Yani masif yırtık, geniş yırtık, onarılabilecek yırtıklarda subscapularis'i ihmal edersek zaten birazdan bahsedeceğiz. Yapacağımız işin de çok fazla bir rerüptür açısından risk oluşturacağını göreceğiz. Rotator manşet yırtıkları içerisinde %36 oranında, ki izoleler buna ekli değil, üçte birinden daha fazla, neredeyse %40 o son zamanlarda yapılan çalışmalara yakın bir oran olduğunu görüyoruz. Muayenede lift-off testi, belly press testi, Beyrak testi, bunları biz zaten hastalarımızı karşıladığımız zaman bu testleri mutlaka rotator cuff yırtığı düşündüğümüz hastalarda yapıyoruz. Lift-off testi aslında bunların çoğu hep iç rotasyonuna yönelik yapılan testler. Hastanın El bileğini bel bölgesine doğru götürmesini istiyoruz. Ve götürdükten sonra bel bölgesine dokunmasını istiyoruz. İç rotasyonu mümkün olduğu kadar zorlamasını istiyoruz. Bunu yapamıyorsa bir subscapularis'te internal rotasyonda bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Hastadan beline dokunmuş olan el bileğini bir de iyice iç rotasyonu arttıracak şekilde uzaklaştırmasını istiyoruz. Buna da lift off lock işareti diyoruz. Bazen karşıdan bir kuvvet uygulayarak subscapularis'in gücüne de bakabiliriz. Belly press testi de bu defa karına yönelik olan bir test. Yine iç rotasyona doğru zorluyor hasta orada. Burada ne yapıyoruz? Hasta eğer iç rotasyona doğru tam getiremiyorsa karşı bir kuvvet uyguladığımız zaman karnına dokunabilmek için el bileğini fleksiyona, dirseğini de posteriore doğru itecektir. Bunu kompanse edebilmek için. O zaman buna belly press Napolyon testi yönünden pozitif diyoruz. Eğer hastadan bu şekilde yaparken dirseğini hafif anterioruna alırsak hastanın istemsiz bir şekilde el bileğini de karnından kaldırdığını göreceğiz. Buna da Meloff işareti diyoruz. Bear hug testi var. Bu da yine iç rotasyonu subscapularis'in özellikle daha fazla kapsadığı iç rotasyonu değerlendiren bir test. Karşı omzuna doğru hastanın elini götürmesini istiyoruz. Dirsek orta hattı geçecek ve omzuna doğru bastırmasını istiyoruz hastadan. Hasta bunu yaparken karşı bir kuvvet uygulanıyor. Aslında iç rotasyona karşı bir bizim dış rotasyon eylemimize karşı hastadan bir iç rotasyon yapmasını istiyoruz. Sensitivite ve spesifitenin en fazla bu Bear hug testinde olduğu yayınlarda gösterilmiş. Klinikte birçok yöntem var. Radyolojik yöntem, direkt grafiler, ultrasonlar, tomografi. Tabii ki en kıymetlisi, en çok kullandığımız, az önceki tuf lezyonlarında da bahsettiğimiz gibi MR oluyor. Burada o bahsetmiş olduğumuz T2 aksiyel kesitteki ekleme yönelik olan tensil hasarlanmayı görüyoruz. Yavaş yavaş başlamış subkorakoid bölgede sıkışmaya bağlı. Burada tamamen tüberkülün minus seviyesinde, hatta biraz mediale doğru geldikçe tendonun yapışma yeri yok, kopmuş. İyice zaten kasın içerisinde de T2 sinyaller artmış. Ve sagital oblik kesitlerdeki, hani hep bu yukarıya bakıyoruz, supraspinatus'a bakıyoruz, infraspinatus'a bakıyoruz ama aslında yani mutlaka bakmamız gereken yer subscapularis. Masif onarılmaz yırtıklarda da az önce Doktor Mustafa Bey bahsetti. Subscapularis latissimus dorsi transferinde de olmazsa olmazlardan. Sınıflandırması Lafosse tarafından yapılmış parsiyel ve tam kat yırtıklar. Bu kademe kademe artıyor. Tam kat 1/3, 2/3 ve tamamen kopup retrakte olması şeklinde ve yağlı dejenerasyonun eklenmesi şeklinde giderek artıyor yırtık düzeyi. Burada hafif bir yırtık var. Parsiyel yırtık diyoruz bize. Çok sınırları çok hafiften kaybolmaya başlıyor.
Burada artık ayrılmaya başlıyor. Üst yaklaşık 1 bölü 3 ile 2 bölü 3 arasında, burada 1 bölü 3 arasında bir ayrışma olmuş. Burada artık iyice şu görmüş olduğumuz kısım, aslında bu yırtık bize her zaman şunun açısından yardımcı oluyor. Bu yırtığın sınırın tam yapışma yerinde olması gerekiyor. Yani biz bunu dikerken bu görmüş olduğumuz kısmı ankor koyduğumuz yere taşımamız gerektiğini gösteriyor. Şurası ayak izinin ne kadar retrakte olduğunu ve burada da yağlı dejenerasyon artık başlamış. Bize az önce bahsettiğim gibi hani yırtığı biz ne kadar, retrakte olmuş yırtığı ne kadar çekeceğiz, ne kadar yerine getireceğiz. Onunla ilgili güzel bir tespit edilmiş bir işaret var. Comma sign, virgül işareti. Biz biliyoruz ki bahsettik superior glenohumeral ligament, coracohumeral ligament subscapularis'e yakın. Subscapularis yırtıldığı zaman o ligamentlerde de hasarlanma oluyor ve bir kısım o ligamenlerin güdüğü subscapularis kasının tendonunun superolateralinde böyle bir çıkıntı oluşturuyor. O virgülün çıkıntısı bu. İşte bu çıkıntıyı gördüğümüz zaman biz bu kası dikeceksek tendonu, biz biliyoruz ki bu çıkıntı nerede olması gerekiyor? Bisepsin hemen yakınında, komşuluğunda, yapışma yerinde de. Bunu alıp tenodez yapacağımız seviyeyi buna göre karar veriyoruz. O yüzden oldukça yardımcı oluyor. Bunun dışında özellikle parsiyel yırtıklarda bazen hani ekleme girdiğimiz zaman subscapularis'i değerlendirmede acaba yırtık mı diye bize bazı önemli noktalar ışık tutabiliyor. Sentinel işareti, eğer bisepsin anteriorunda bir dejenerasyon oluşmuşsa, bisepsi şöyle hafif bir propla yukarı kaldırdığımız zaman demek ki anteriorda bir sıkıntı var ki sürtmüş. Orada bir mediale doğru sublukse olmuş biceps. Subscapularis'te de yırtık olabilir diyeceğiz. Biz buna sentinel işareti diyoruz. Yine airbag sign var. Burada da subscapularis'in hemen iyice yapıştığı yere doğru bir nodüler bir lezyon oluyor. Böyle sanki içi baloncuk dolu bir yapı oluyor. Burada da parsiyel rüptür olabileceği yönünde bize bir işaret. Bu da Ulunay hocamızın tanımlamış olduğu, literatüre katmış olduğu bir bulgu. Kahkül işareti, bu İngilizcesi. Bu kahkül işaretinde de humerus'u bir insan kafası başına benzetecek olursak humerus başını, ön taraftan kahkül gibi aşağıya doğru bir perçem oluşturmuş olan superior glenohumeral ligamentin kalıntılarını görüyoruz. Eğer bu superior glenohumeral ligamende bir problem varsa demek ki subscapularisimizde de bir problem olabilir. Artroskopik subscapularis tamirinde aslında dedik ki farkındalık sonradan çok fazla oluşmaya başladı ama ilk tamir etmemiz gereken tendon bu. İyi bir gevşetme yapacağız. Subscapularis ile biceps uzun başı birbirine biliyoruz ki oldukça yakın. Dolayısıyla biceps'te bizim kendi klinik tecrübelerimizde %98 oranda SLAP lezyonu eşlik ediyor subscapularis yırtıklarına. Biceps'e tenotomi, tenodez mi yapacağız, onun kararını vereceğiz. Korakoplasti yapalım mı her hastaya?
Biz kendi pratiğimizde çok yapmıyoruz. Yani çok bizim kendi araştırmalarımızda çok fazla yırtıkları biz subkorakoid sıkışmaya bağlamadık. Akromiyoplastiği de yine eşlik eden masif yırtıklarda korakoakromiyal ligament dejenerasyonuna göre karar verebiliyoruz. Neden önce subscapularis'i dikelim? Çünkü yırtık geniş, retrakte olmuş. Biz bunu görmedik. Supraspinatus, infraspinatus'u gayet güzel diktik. Artık burada ne var? Dikilmemiş bir tendon var ve bu tendon omuzun her hareketinde geriye doğru önceden dikmiş olduğumuz ve rotator kabloyla birbirine bağlı olan tendonu tehlikeye atacaktır. Dolayısıyla ilk önce onu dikeceğiz. Hatta ilk önce subscapularis'i dikmek retrakte olmuş tendonu yukarıdaki komponentlerinde bir kısım redükte edecektir. Dolayısıyla subscapularis'i mutlaka önce dikmemiz gerekiyor. Klasik olarak yine posterior portaldan bakıyoruz. İşlerimizi anterior, anterior superolateral portallerden hallediyoruz. Burada birkaç örnekle konuşmamı sonlandıracağım. Dejenere olmuş yırtık. Güzelce debritmanımızı yapıyoruz. Sonra ankor uyguluyoruz. Ankor hemen ön tarafa eklemin bitişinin yaklaşık 0,5 santim lateraline koyuyoruz. Önce ilk sütür geçiriciyle ilk sütürümüzü geçiriyoruz. Bakın yırtık, aslında bu yırtılan kısmı görmememiz lazım yırtık olduktan sonra. İlkini attık. İkinci sütürü daha medialden geçiriyoruz. Tek bir ankor kullanıyoruz biz ve bu tek ankorda çift sütür olması gerekiyor. Önce medialden alıp yaklaştırıyoruz. Sonra biraz daha medialden alıp biraz daha yaklaştırıyoruz. İki tane düğümümüz oldu. Çift sıra gibi bir tamir oldu. Zaten literatüre de baktığımız zaman subscapularis yırtıklarında genellikle bir tane ankorun yeterli olduğunu, 2,5 santim tam kat yırtılmışlarda ise iki tane ankorun kullanılabileceği söyleniyor. Biz genellikle tek ankorla şimdiye kadar sıkıntı yaşamadık. İşte o virgül belirtisi bu. Subscapularis lateral superiorunda öyle bir superior glenohumeral ligamentin kalıntısı var. Ne yapacağız? İşte o çektiğimiz o kalıntıyı alacağız. Getirip tenodez yapacağımız yere taşıyacağız. Biz bunu tam insersiyon bölgesinde görmemiz lazım. Oraya dikilmiş olmasını görmemiz lazım. Yine öncelikle bir sütürümüzü tekrar geçiriyoruz ilk lateralden. Lateralin mümkün olduğu kadar ucundan değil ama. İlk düğümümüze yaklaştırdık subscapularis tendonunu. Ondan sonra onu yaklaştırdıktan sonra İkinciyi geçeceğiz bu defa. İkinci sütürü. Biraz daha medialinden. Bakın o yırtık parça ta buralardaydı. Yaklaştı ama daha tam yaklaşmadı. Bu ikinciyle de iyice yaklaştırıyoruz. Her zaman yaklaştırabiliyor muyuz? Her zaman yaklaştıramıyoruz. Peki her zaman yaklaştıramazsak biz oraya nereye koyalım yine ankor? Evet koyalım. Nereye kadar koyabiliriz? 0,5 santim mediale kadar ankorumuzu koyabiliriz. Ama hiç yaklaştıramıyorsak zaten o artık masif onarılamaz gruba giriyor. Ona başka şeyler yapmak lazım.
Burada korakoplastiden bahsedeyim. Korakoplasti aslında hemen rotator interval eksizyonu, rotator intervalden zaten ilk anterior portalimiz girdiğimiz yer. Anterior superolateralden rotator interval hemen eksize ettiğimiz zaman aslında korakoid çok zor bir bölgede değil. Hemen o yumuşak dokunun altından karşımıza çıkıyor. Subscapularis diktikten sonra daha rahat gidebiliriz. Subscapularis tendonun üstünde takip edersek, hemen biraz anteriordan kalırsak zaten orada sert bir yüzey karşımıza çıkacak. Birazcık çok mediale gitmemek lazım. Yumuşak dokuları biraz debride ettikten sonra karşımıza zaten o kemik yapı çıkacak. Ne yapışıyor buraya? Biliyoruz konjoid tendon özellikle. Onu harpazlamamak lazım. Çok fazla ona zarar vermemek lazım. Buradaki mesafeyi biraz arttırıyoruz. İdeali 7-8 milim olsun istiyoruz. Çok aşağıda olmasın ki bizim zaten börümüzün kalınlığı, ameliyattan önce kullandığımız börün kalınlığı bildiğimiz için onunla aşağı yukarı bir mesafe hesaplaması yapıyoruz. Ve çok agresif bir şekilde olmadan orada bir tıraşlama yapıyoruz. Korakoplasti sonrasında da o biraz daha açık olduğunu zaten görüyoruz. Evet, sorumuz vardı. Evet, sorumuzda en sık yaptığımız muayene yöntem olarak kullandığımız yöntemi seçmişiz. Genellikle günlük pratiğimizde bunu yapıyoruz ama bu Bear testi özellikle iç rotasyonu hastayı zorladığımız bir test olduğu için yapılan çalışmalarda daha duyarlılığın daha fazla olduğu söylenmiş. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.